Evet, herkese merhabalar. Bir haftayı daha kapatıyoruz yine. Biz artık klasikleşmiş bir haftalık videomuzu hem bu haftayı hem önümüzdeki haftayı hem model portföyümüzü kısa bir videoda değerlendirmek istedik. Şimdi bu hafta içinde bulunduğumuz hafta içeride en önemli gelişme Merkez Bankası'nın faiz indirimiydi. Piyasa 100 baz puanlık bir indirim bekliyordu genel olarak. Aslında biraz da indirip indirmeme konusunda da %50 %50 ayrışmıştı ama son günlere doğru özellikle deprem nedeniyle bir Merkez Bankası'nın piyasaya desteği olabileceği düşünülüyordu. Merkez Bankası da 50 baz puanlık bir indirim yaptı. Ölçülü bir faiz indirimi yapıyorum dedi ve özellikle büyüme ivmesinin, yani bu depreme kadar olan bölümde güçlü seyretmesine rağmen depremin kısa vadeli yaratabileceği etkilere göz önünde bulundurarak bu indirimi yaptığını söyledi ve aslına bakarsanız devamı da gelebilir diye bir beklenti önümüzdeki toplantıda da piyasada oluştu. Biraz bankacılık hisselerinde öncesinde birkaç gün bir iyimserlik gördük ama oradan bir kar realizasyonu gelmiş gibi gözüküyor. Diğer gelişme de Amerika tarafından aslında hem baktığımızda tutanaklar FED tarafından kısmen piyasada çok hareketlenmeye neden olmasa da hala şahin bir görüntü olabilir gibi işte birkaç üyenin 50 baz puanlık indirimi konuşması, büyümenin beklentinin altında kalması yine Amerika için söyleyebiliriz. Onun haricinde bugün açıklanan kişisel tüketim harcamaları ki beklentilerin üzerinde kalmış olması, yurt dışı piyasaları özellikle enflasyonun yüksek kalmış olma ihtimalini göz önünde bulundurarak biraz da bozmuş gibi gözüküyor açık konuşmak gerekirse. Şimdi önümüzdeki hafta yurt içinde hemen o tarafa da bir şey yapalım, göz gezdirelim. Büyüme ve enflasyon verisi gelecek. Pazartesi günü kısmen güven endeksleri, dayanıklı mal siparişi Amerika'dan göreceğiz. Salı günü Türkiye büyüme verisi önemli olacaktır diye düşünüyorum. Çarşamba şöyle baktığımızda kısmen küresel anlamda PMI verileri ön plana çıkarken 1 Mart itibariyle konsolide olmayan bilançolarında son tarihi olacağını söyleyebiliriz. Perşembe günü bizim bu hafta gerçekleşen PPK toplantısının tutanaklarını göreceğiz. Aynı zamanda da işte baktığımızda hani Avrupa bölgesi bir işsizlik oranı biraz daha ön plana çıkıyor.
Cuma günü ise bizdeki Şubat ayı enflasyonunu göreceğiz. Ve Avrupa'dan üfe, Amerika'dan da yine PMI verileriyle haftayı kapatacağız. Bu hafta size WhatsApp gruplarından saat 4'te ilettiğimiz ama gün sonunda da paylaşacağımız rapor içerisinde seçtiğimiz haftalık model portföydeki 5 hissemizde Anadolu Efes, Bioen, Eczacı İlaç, Doğaş ve GSD hisseleri olduğunu söylememiz gerekiyor. Borsa tarafına baktığımızda genel olarak sıkışık bir seyir var. Yani çimento, işte biraz yapı, biraz demir çelik firmaları, yukarı aşağı hareketleri bir süre daha ben göreceğimizi düşünüyorum Borsa İstanbul'da. Ama endeksin bir trend oluşturması anlamında 5300'ün üstüne geçmediği sürece bu sıkışık seyrin 4950-5200 arasında sürmesi muhtemel gibi gözüküyor. Aşağıda da çok önemli bir hani destek seviyesi olarak gördüğümüz yer şimdilik 4950. Dolayısıyla hisse bazlı hareketlerin ön plana çıktığı ve borsada son gelen tedbirlerin ortadan kalkmadığı sürece bir süre daha bu yatay hareketi göreceğimizi düşünüyoruz. Merkez Bankası bu hafta faizi indirmesine rağmen kurda çok yüksek bir oynaklık görmüyoruz. Ama yavaş yavaş 18.85'in üstüne oturan ve 18.85 işte 18.90 belki önümüzdeki günlerde yavaş yavaş da yukarı gidebilecek ama çok sınırlı oynaklığın devam edeceği bir kur tarafı bekleyebiliriz. Bu arada bugün açıklanan Amerika'daki kişisel tüketim harcamalarının beklentilerin üzerinde gelmesiyle şu an itibariyle ons altında 1809, paritede de 1.0515 seviyesi test edildi. Bu arada dolar endeksi de çok kritik seviye olan 105.50'ye yaklaştı. 105.30 seviyelerinde. Dolayısıyla ons altın aşağı yukarı buralarda, yani 1808 seviyelerinde 200 günlük üstel ortalaması var. Burada 1808, 1800 desteklerine dikkat etmek lazım. Paritede de 1.05.50'nin üstünde kalmaması durumunda 1.05.20, 1.05 seviyesi önemli destek seviyesi olacaktır. Burada da önümüzdeki ay yapılacak FED toplantısına kadar bir nebze daha aşağı yönlü baskı oluşabilir. Dolar endeksinin 105.50'leri geçememesi, Amerikan 10 yıllıklarının 4 seviyesini aşamaması durumunda kısmi toparlamalar yukarı doğru görürüz ama bir süre daha hem yurt dışı borsaların özellikle Amerika tarafında hem de doların ve tahvil faizlerinin yukarıda kalma ihtimaline karşı parite ve altının da baskılanması söz konusu olabilir. Bu arada gram altında tabii ons altından etkilendi ve 1100 seviyesinin altına geldi ama Kurdaki yatay hareket tamamen ons fiyatlarına bağlı bir gram altın fiyatlaması gösteriyor. Orada da hani 1090 seviyesi belki önemli bir destek olarak 1100 seviyesinin altında takip edilebilir. Şimdiden ben iyi bir hafta sonu diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Bizim haftalık model portföyümüzü özellikle çeşitli kanallardan takip etmeye devam edin. Burada haftalık getirilerimizi de paylaşmaya, aylık getirilerimizi de paylaşmaya devam edeceğiz. Bol kazançlı iyi bir hafta önümüzdeki hafta için diliyorum. Görüşmek üzere.